Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ben ben dün çekiyorum da neden şimdi sabahın köründe çekmiyorum dedim. Bu ben okuldayken yayınlanacak çünkü yirmi dakikam var. Uzatmadan videoya geçelim. Eve oyun başlayana kadar on beş dakika geçer. Haritanın dışına atan ilk kişi ben. <laughs>
Günaydın ama ne çilek var. Evde. Duru hazırladım da.
Çok iyi burada.
yirmi geçe gidiyor. Zehra mı?
Yes.
Yo, sen geldin ya. E ben ona arayayım da madem. Aha, dönüş yaparım ben sana. Oldu. Tamam.
Arkadaşlar. Evet. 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 Allah, Feng var. Feng'cim gel gel. Ben iki yükle dört yükle dört yüklü bir kişiye neden sataş? Gel gel. Gel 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 gel. Gel bir sen gel. Neyse. Aa. Haksızlık var gerçekten ama. Haksızlık. Tamam iyi. İyi, ben uzaktan vuruyorum. O yakından vurur. Aha. Gel. Gel sen buraya gel gel. Gel vallahi acımaz. <laughs> Acıyacak bana şimdi. Çok kolaydı. Uy. Ben yakalayamam dedim de ya. Pil almak için ben nasıl yaptım acaba?
Ha o ta gitmemiş. İsmail açtı. Anahtar alacağım ben Duru okulu bırakayım. Aha. Bizim evde sen çıkarsın bize. Neredeyse.
Neyse. Onları almış böyle.
Ha. Ha tamam o zaman iyi.
Lütfen lütfen.
Çüş. Tamam hadi görüşürüz.
Neyse. Neyse neyse. Tamam tamam tamam. Neyse. Allah'ım gelmiş altı yüz canıyla bana sataşıyor. Bence gelmeni istemem. <laughs> Türk değilmiş, iyi oldu.
Üzmüşler mi?
Yiyor. Buraya ben nasıl attım? Gel buraya seni küçük. Yok ben onu öldüremem. Egemen abi Üniversitesi'nin şeyini yansıtıyor ama bana sataşırsa olacağı bu. Bir de yabancıymış. Bir daha alırsan onları. Bu olur. Ben niye görev yapmıyorum acaba? Tam o kez tekrar oyun seçeneğini kullanacağım. Tabi zaman yeterse.
Beş dakikamız kaldı.
Ne?
Beş dakikamız var.
İşte oyun açılana kadar. Zamanın geldi hala kadar. Görüyor musunuz? Allah! Bana sataşmayacaktı. Cam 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 do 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 amca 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 amca. Gel bir gel gel sen. Gel. Beni görmüyor, neden kaçıyor? Gel gel. Gel gel. Gel. O arkadan çok iyi saldı. Neyse. Yanlışlıkla sayı seçtim. Neyse. Tamam, dokuz kişi yok edelim. Tamam tamam bir şey olmaz. Tamam tamam tamam.
Allah'ım onu düşman sandım. Tek hesaplaşmaya çok alışmışım ya ben. Tabii dünden beri. <laughs> Ya aslında var ya. Çift hesaplaşma daha kötü biliyor musun? Allah. Aa, hadi niye ya? Ama niye? Niye yani? Niye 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 niye? Niye bana orada bas çıktı? Bir şey değil mi? Hani beş yüz kromatik şey olduğumda direkt baz alacağım. Onda kimse karışamaz, tamam mı? Böyle bazı şöyle yakalayacağım alacağım.
Geliyor, geliyor, saatimiz geldi. Geliyor, geliyor, saatimiz geldi.
Boşuna atmışım ona. Aha geldi şimdi.
Kim geldi paşam?
Gel gel gel. Gel gel. Ben sana ne yapacağım? Gel gel. Gel bir gel. Tamam tamam onlar bana ne yapacakmış onu görsün. O kesin hayır. Biliyor. <coughs> Evet hadi. Bekliyor. Bebro Pro İnşallah Türktür. Bana niye sürekli yabancı kişiler denk geliyor ki?
Diyetisyene, bir doktora, bir uzmana danışın. Çünkü bunun ilerleyen safhalarında hayatın ne getireceği belli olmaz. Belki daha stresli bir yaşantınız olacak ve beslenmeniz bozulacak. Belki şu anda bir miktar kontrol altındasınız ama yarın öbür gün
Tam bir kere dünkü videoda Arda Arda Güler ve Arda Güler ve Arda Güler ve Mete denk gelmiş olabilir. Ama onlar da işte benim takımda değildi. O sıkıntı.
Hadi bebeğim.
Geldi mi?
Geldi aşkım. Hadi benim güzel çocuğum.
Tamam. Tam bir saniye. Tamam tamam öl artık. Ben de öleyim.
Uf, savaş mı işte ya? Allah'ım hala savaş. Tamam bibici. Uf ya. Bak onun dibine dolmayacaksın değil mi?
Haydi doğru konu.
Keşke onun dibine. Evet öl hadi hadi. Beni öldürme. Tamam hadi yap. Tamam tamam bitti. Tamam.
Döşem senin için pislik önce.
Yes. Oh be. Bakayım. Alayım bari.
Tosun Ali.
Bakayım kaç kupa. Uy. Neyse arkadaşlar. Bye bye.
Şunu da tak bay bay.
Like atıp abone olup bildirimler açmayı unutmayın.